Dinlenen kimse dinlenir, dinlenmeyen dinlenemez. Yani din sahibi olan dinlenir. Allah'lı gönül sefaya irer. Ne kadar cefa görse dahi. Bu alem müminler için bir sicindir. Yani hapishanedir. Ne kadar zengin olsa, kaftan kafa hükmetse gene mümin için bir hapishanedir. Hürriyet, saadet mümin için ahiret alemidir. Ama dünyasız ahiret olmaz. Dünya ahiretin tarlasıdır. Miftah-ı cennet buradan satın alınır. Estağfurullah. Biraz kabaca oldu ama satın alın kelimesiyle miftah-ı cennete buradan sahip olunur. Cehennemin derekatında yine buradan sahip olunur. Ne cehennemde ateş, ne cennette nimet vardır. Buradan onlara sahip olacaksın. Behlul Dana hızlı hızlı geliyormuş. Behlul Dana, Dana kelimesi Farsça'da alim, arif manasındır. Geliyormuş, Harun'la karşılaşmış. Harun Reşid ile Abbasilerin en kudretli hükümdarı. Harun sordu, Behlül'e nereden geliyorsun? Ya Behlül nereden geliyorsun demiş, cehennemden demiş. Niye gittin cehenneme? Ateş almaya gittim demiş Behlul Dana. Fakat maalesef bulamadım demiş. Demiş ki Harun Reşit, e cehennem ateşle memludur. Nasıl? Ben de öyle zannediyordum demiş. Gittim oraya, Malik'e sordum. Malik cehennemin mesul müdürü. Allah tarafından tayin olmuş. Ateş istedim. Bana Malik dedi ki burada ateş bulunmaz dedi. Canım cehennem ateşle dolu değil mi? Hayır. Herkes ateşini dünyadan buraya getirir dedi. Anla, düşün, tefekkür et. Boşuna kafa dolaştırmayacağız. Tefekkür et, düşün, bak ne konuşuyorum. Herkes ateşini buradan getirir. Nara, cehenneme. Bir yumurta çalan aynı ateşe girerse, beş milyon çalan da aynı ateşe girerse o vakit adalet ilahi nerede kalır? Bir yumurta çalan bir yumurta ateşiyle yanar. Beş milyon çalan da beş milyonluk ateşle yanar. Günahın küçüğü büyüğü olmaz. Günah-ı segair, günah-ı kebair. O cezadadır o. Allah'a isyan isyandır. Allah'a günah günahtır. Küçüğü büyüğü olmaz günahın. Günah günahtır. Cezası hafiftir. Küçük günahlar küçük ceza. Üç gün hapis olur. Büyük günahlar üç yüz gün hapis olur. Bunun gibidir yani. Onun için günah-ı kebair, bu günah-ı segair. Ulema-i benam hazaratı rahimehumullah ayırmışlar ama isyan isyandır. Günahın küçüğü büyüğü olmaz. Allah'a isyan isyandır. Ceza bakımından küçük günah, küçük ceza büyük cezadır o.